Efendim T V elli beş ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar. iki Ocak iki bin yirmi dördü gösteriyor tarihler. E, artık yepyeni bir yıla başladık. Güzel bir yıl dileyelim. E, umut et, e, umut etmek e, aslında her şeyin en güzeli. E, bizi izleyen herkese de biz e, sevdikleriyle birlikte huzur dolu, sağlıklı ve bereketli bir yıl diliyoruz efendim. Süper Lig'de kısa bir yılbaşı e, tatili yaşanıyor biliyorsunuz. E, eskiden hatırlayın takımlar e, bir uzunca bir devre arası e, hatta bir kamp dönemi geçirecek kadar e, uzun bir e, ara e, tatil yaparlardı. Ancak takım sayısı arttırıldı e, önce. Arkasından bu da yetmezmiş gibi işte bu sezon malum işte yok hakem dövme skandalı, yok bilmem işte sıkışan program vesaire. beş Ocak Cuma günü hemen bu kısa arada sona erecek ve ondan sonra çok sıkışık bir programa giriyor kulüplerimiz ve bundan biraz bahsedeceğiz programımızın içerisinde. Ara transfer dönemi de on bir Ocak'ta başlıyor Cuma günü ve dokuz Şubat iki bin yirmi dörde kadar takımlar eksiklerini gidermeye çalışacaklar bir taraftan sezon devam ederken. Her şeyimiz gibi ara transfer dönemi ve lig fikstürü de adeta işte harala gürele devam edecek. Çok sıkışık bir program içerisinde. Biz bugün daha çok kulüplerden sızan, özellikle dört büyük takımdan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan sızan ara transferle ilgili haberlerden söz edeceğiz. Bu takımlarda bir hayli hareketli bir transfer, ara transfer mevsimi olacakmış gibi gözüküyor. Bunlara tek tek değineceğiz. Ancak e, izin verirseniz çok kısaca önce Türkiye ve dünyadaki sıcak gelişmeler üzerine de birkaç cümle edelim. Bu hafta özellikle siyasette hareketli ve heyecanlı gelişmeler bekleniyor. Özellikle AK Parti ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde göstereceği adayların bu hafta ortalarından sonra haftanın sonlarına doğru yavaş yavaş duyurulmaya başlanacağına dair bir kanaat var. E, bakalım böyle mi olacak? Özellikle büyük şehirler başta olmak üzere tüm Türkiye'de kimler aday olacak? Bunu yavaş yavaş seçmenin karşısına kimlerle çıkılacak? Önümüzdeki günlerde anlayacağız. Bu arada bir hepimizi ilgilendiren bir başka gelişme de on on üç Ocak gibi bu tarihler arasında geciken kış mevsiminin artık kendisini göstereceği ve nihayet ülke genelinde etkili kar yağışlarını göreceğimiz bir döneme gireceğimizi meteoroloji uzmanları söylüyor. Yılın ilk saatlerinde Japonya'da yedi nokta altı şiddetinde çok kuvvetli bir deprem oldu. Depremin şiddetine ve yaşanan tsunami'ye rağmen hasar ve işte can kayıpları Bu şiddete oranla oldukça az sayılır. Biz yine de geçmiş olsun diyelim. Türkiye'de de deprem haberleri var. E, Hakkari ve Tunceli'de e, özellikle doğu vilayetlerimizde orta şiddetli sarsıntılar ile yeni yılı karşıladık. E, daha e, önceki haftada da yine Marmara ve Doğu Anadolu fay hatlarının adeta kıpır kıpır olduğunu görüyoruz. Allah beterinden e, korusun, ülkemizin bir deprem ülkesi olduğunu unutmamak ve her zaman tedbirli olmak gerekiyor. E, geçen yıl yaşadığımız büyük Hatay ve Maraş depremlerinden yeterli dersi çıkardık mı? Biz buraya kocaman bir soru işareti koyalım efendim. Kısaca Türkiye ve dünyada gündem böyle iken biz e, tekrar futbola göz atalım. E, netice itibariyle kanalımızın esas e, şeyi, e, konusu futbol. E, henüz e, biliyorsunuz Suudi Arabistan'daki Süper Kupa skandalının e, sarsıntıları, artçı sarsıntıları devam ediyor. Geçmiş sayılmaz. Sayın Cumhurbaşkanımız e, sporu siyasallaştırılmamasından e, dem e, vurdu. E, gerçekten bence haklı. E, siyasetin siyasal, e, futbolun siyasallaşmaması gerekiyor ama şu da bir gerçek. E, futbol asla futbol için değildir. Bunu da unutmayın. Simon Kuper'in meşhur kitaplara konu olan sözü e, bir kez daha adeta kendisini kanıtladı. Tartışmanın e, sportif olmaktan ziyade politik olduğu konusunda Sayın Cumhurbaşkanı son derece haklı. Bakın onu söyleyeyim. Bu politik bir konu ama e, politik tavrı ortaya koyan işte kulüplerimiz veya e, bizim siyaset dünyamız değil. Arapların yaptığı da düpedüz politik bir tavır. Bunu da belirtelim. Atatürk'e karşı bir tutum, Arapların bu çirkin tutumu tamamen politik. Türkiye'deki sana ne kardeşim, yani karşılaş bizim futbol takımlarımız lütuf buyurmuşlar. Sen kabul etmişsin. Senin sahanda, senin seyircinin önünde maç yapacaklar. E sana ne kardeşim, benim takımımın giydiği siyasiymiş. Ya Atatürk siyasiyse kardeşim yiyeceksin. Siyasi tabii ki. Benim siyasi e, ülkemin kurucusu e, olan adama saygı duyacaksın. Saygı duymuyorsan e, niye kabul ettin sen bu işi? Ya, şunu da söyleyeyim, üç beş gün sonra e, İtalya Kupası da, e, İtalya Süper Kupası da Suudi Arabistan'da oynanacak. Çok merak ediyorum. O Süper Kupa'da e, armalarında e, haç işareti olan takımlara e, bakalım ne yapacak Suudi Arabistan? O bizim anlı şanlı e, şeriatla yönetilen Araplar bakalım o haça sesini çıkartabilecekler mi, yoksa sadece Atatürk'ü görünce mi tüyleri diken diken oluyor? Bunu hep göreceğiz. Bunu yakında anlayacağız. Şimdi e, hakeme dayak, e, İstanbulspor maçın İstanbulspor maçtan çekilmesi, e, Süper Kupa'daki skandal, yirmi günde tam üç tane skandal. Yani henüz tek istifa yok şu dakika itibariyle, şu biz bu videoyu çektiğimiz e, dakika itibariyle tek bir istifa yok. E, Sayın Büyükekşi'nin istifası alınıp, derhal alınıp saygın bir futbol adamının e, Türk e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına artık getirilmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, siyasetin e, futboldan elini çekmesi gerektiği sözünü e, ben e, Kabul ediyorum ama Sayın Cumhurbaşkanımız da inşallah e, önce kendisi e, bunu onaylayacak bir hal hareket içine girer. İşte e, biat eden e, ve e, sadakatla bağlı olan birisinden ziyade e, liyakatla görevini yapan bir futbol adamını federasyon başına geçmesini sağlar. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bunu bekliyorum. Eminim e, bu doğrultuda o da bir adım atacaktır. Ben buna inanmak istiyorum. Şimdi gelelim e, esas konumuza, transfer gündemine. Süper Lig'deki dört e, büyük takım, şampiyonluk yaşamış dört takımın e, transfer gündeminde neler konuşuluyor? Bunlara biraz değinelim. E, Trabzonspor'la başlayalım. Bordo Mavililerin milli eldiveni Uğur Çakır, Uğurcan Çakır kalecimiz, milli kalecimiz. İtalya basınındaki iddialara göre Roma'nın transfer listesinde. İşte Uğurcan'ı biliyorsunuz, her sene her transfer döneminde böyle isimler, e, yani bu isim, bu isim Avrupa'nın büyük takımlarıyla gündeme geliyor. Önemli rakamlar uçuşuyor ancak henüz resmi bir transfer hamlesi olmadı. Ancak İtalyan basındaki habere göre Roma kulübü Rui Patricio'nun yerine üç tane aday belirlemiş ve bu üç isimden bir tanesi de Trabzonspor'un file bekçisi Uğurcan Çakır. otuz beş yaşındaki Rui Patricio ile vedalaşmaya hazırlanan Roma kulübü Michel Di Gregorio ve Vladimiro Fal- Falcone'nin yanı sıra Uğurcan Çakır ile ilgileniyor ve İtalyan basını fiyatının daha uygun olması gerekçesiyle Uğurcan Çakır'ın en favori isim olduğunu söylüyor. Mourinho'nun bu konuda, teknik direktör Mourinho'nun karar vereceği belirtiliyor ve Uğurcan'ın da Trabzonspor'la iki bin yirmi yedi yılına kadar da sözleşmesi bulunuyor. Bunu kısaca bu şekilde özetlemişler. Bakalım Uğurcan bu defa Avrupa yolunu tutacak mı? Efendim gelelim Galatasaray'a. Ara transferde takımdan ayrılacak ilk isim sürpriz bir şekilde Ziyech olabilir. Devre arasında kadrosunu kuvvetlendirmek için çalışmaları sürdüren sarı kırmızılı takımda Ziyech'in ayrılma ihtimalinin giderek arttığı belirtiliyor. Bu konuda biz de bir video yayınlamıştık. Sezon başında İngiltere Premier Lig takımlarından Chelsea'den bedelsiz olarak kiralanmıştı Hakim Ziyech. Beklenen performansı verip vermediği tartışılır. Bazı maçlarda etkili oldu ama umulduğu kadar da iyi değildi. E, zaman zaman da sakatlanması nedeniyle forma giyemeyen faslı futbolcu e, son olarak oynanmayan e, karşılaşmada da e, e, işte e, Süper Kupa karşılaşması öncesinde de e, sakatlık gerekçesiyle kadrodan çıkartılmıştı. E, Ziyech'in bu sezon e, sarı kırmızılı formayla on dört maçta dört gol iki asistlik bir performansı var. İyi mi kötü mü tartışılır. E, kendi kapasitesinin e, üzerinde değil en azından, onu belirtelim. Ülkesinin Afrika Uluslar Kupası'ndaki kadrosuna da, milli takımına da çağrıldı. Dolayısıyla bu ay içindeki karşılaşmalarda da kendisinden istifade edilemeyecek. Dolayısıyla Galatasaray ayrılmak isteyen, mutsuz olan Ziyech'e yol verme konusunda çok da ayak sürmeyecektir diyen bir görüş var.
Galatasaray'da sezon başı İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Tottenham'dan e, kiralanan bir diğer oyuncu yirmi yedi yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Ndombele ile ilgili de e, arayışların e, yani takımdan ayrılmasıyla ilgili arayışların devam ettiği, onun bulunduğu noktaya da transfer yapılmasıyla ilgili çalışmaların sürdüğü belirtiliyor. Devre arasında orta saha bölgesi için Galatasaray'ın transferler yapma e, için çalıştığı e, basına yansımış durumda. Bodo Glimt formasını giyen Albert Grønbæk e, şu anda en e, çok konuşulan isim, yirmi iki yaşında henüz ve bu sezon kırk altı karşılaşmada forma giydi ve bu maçlarda Danimarkalı orta saha oyuncusunun on altı gol on asistlik e, gayet iyi bir performansı var. E, Henüz yaşı da çok genç dediğim gibi. Öte yandan Galatasaray'da orta sahaya düşünen bir diğer transfer de Fransız Lig bir e, takımlarından Paris Saint-Germain forması giyen İspanyol orta saha oyuncusu Carlos Soler. Galatasaray'ın yirmi yaşındaki sol beki Kazımcan Karataş yine devre arasında kiralık olarak takımdan ayrılacakmış gibi gözüküyor. Ee, sol bek mevkiinde biliyorsunuz Angelino'nun alternatifi olarak düşünülmüştü Kazımcan. Ancak her iki futbolcudan da beklenen verim alınamadı. Ee, Angelino ayrılıyor takımdan. Ee, Kazımcan Karataş da e, bir türlü yükselemedi, oyununu yükseltemedi. Bu yüzden bir sol bek krizi yaşadı Sarı Kırmızılılar. Ee, sezon başında e, takıma katılan bir diğer e, oyuncu olan e, ve istediği süreyi alamayan Halil Dervişoğlu ile ilgili de gelişmeler olabilir. Kiralık e, teklifleri var bu futbolcu ama Halil'in e, ayrılmak istemediği belirtiliyor. E, bu sezon on iki maçta sadece yüz kırk altı dakika forma giymiş. yirmi dört yaşında, o da genç bir oyuncu ve sadece iki golü var. İstediği süreleri alamadığı için e, milli oyuncunun devre arasında daha çok süre alabileceği bir takıma kiralık olarak gönderilme ihtimali yüksek deniyor. İlk devreyi lider bitiren, e, Süper Lig'in zirvesini elinde tutan Fenerbahçe ise sezonun ikinci bölümünde koltuğu kaybetmemek için e, kadrosunu e, takviye etmek istiyor tabii. Devre arası transferinde stoper arayışları var. Çağlar Söyüncü, milli futbolcu Çağlar Söyüncü'yü ikna etmeye çalışıyorlar. Bu olmadığı takdirde bir e, yabancı stoper olabilir deniyor. Bununla ilgili arayışlar var. altı numara için Krunic'in e, ismi e, geçiyor deniyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın sol kanat içinde Avrupa'dan bir isim e, konusunda arayış içinde olduğu ifade ediliyor. üç yabancı futbolcu transferinin e, muhtemel olduğu ifade edilirken e, yeni geleceklere yer açabilmek için de kadrodaki bazı isimlerle tabii vedalaşmak gerekecek. E, Sabah gazetesinde yer alan e, habere bakılırsa on dört yabancı hakkı dolu olan e, Kanarya'nın başta Ryan Kent olmak üzere Crespo, Zajc ve Lincoln'u gönderecekler listesine aldığı ifade ediliyor. Fazla forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Batu Şahin'in de gitme ihtimali olabilir. Bu futbolcu tabii kendisini Avrupa'da göstermek istiyor. Avrupa Şampiyonası'nda milli takımda forma giymek istiyor. O, o anlamda da direkt oynayacağı bir takıma gitmek istiyor. Fenerbahçe'de bu oyuncu tabii ki kaybetmek istemez ama iyi bir bonservis alabilecekse niye göndermesin? Bir türlü beklenen patlamayı gerçekleştiremeyen Ryan Kent özellikle tartışılıyor. Aslında on beş maçta da görev yaptı ama bir türlü isteneni veremedi. yirmi yedi yaşındaki sol kanat oyuncusunun Hull City ile birlikte bazı Championship takımlarıyla kiralık olarak gitme konusunda görüşmeler halinde olduğu ifade ediliyor. Bir diğer tartışma konusu da Marsilya'dan bir buçuk milyon euroya transfer edilen Bartu Elmas. O da artık forma giymek istiyor. yirmi yaşında, haklı, kendisini geliştirmek için oynaması lazım. Bu oyuncunun altı aylığına bir başka takıma kiralanmasına her iki tarafında sıcak baktığı ifade ediliyor. Devre arası transfer hareketliliği beklenen kulüplerin başında aslında Beşiktaş geliyor. Değerli izleyiciler, Hasan Arat'ın başkan olmasıyla birlikte gelecek sezonun özellikle temellerini atacak deniyor Beşiktaş için. Aboubakar başta olmak üzere takımdan ayrılacak olan oyuncuları mümkün olan en iyi fiyatta fiyatı alarak elden çıkarmak istiyorlar tabii. İspanya'nın La Liga ekiplerinden Sevilla forması giyen Oliver Torres'in kadroya alınmak istediği ve bu konu futbolcuyla ilgili yoğun transfer görüşmelerinin sürdüğü belirtiliyor. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu için e, e, biraz da şey için ayak sürülüyor diyor. Bundan ön anlaşma yapıldı ama yeni gelecek teknik direktörün onayını almak için teknik direktörle ilgili e, çalışmaların e, hızlandırılıp neticelendirilmesi bekleniyor deniyor. E, savunmaya da bir hamle tabii ki yapılacak ve siyah beyazlar e, bir dönem Galatasaray'da da forma giren, giyen e, Koray Günter'i e, gündeme almış durumda. E, İtalyan ekibi Verona'da e, forma e, istediği kadar forma şansı bulamayan yirmi dokuz yaşındaki stoperin devre arasında takımdan ayrılmak istediği ve bu konuda da Beşiktaş'a e, ben e, sizde oynamak istiyorum diye haber gönderdiği ifade ediliyor. iki bin yirmi beş yılında sözleşmesi e, sona erecek olan e, bu oyuncu için Beşiktaş e, devreye girip e, girişimlere başlayacak. Tabii o da yine yeni teknik direktörle ilgili e, sürece takılmış durumda. Yeni teknik direktör konusunda ise Rıza Çalımbay sonrası için takımın başına elli yedi yaşındaki Fransız teknik adam Bruno Genesio'nun gelmesinin beklendiği söyleniyor. Daha önce Beşiktaş'ta iki buçuk senelik anlaşma istemiş bu Yeni hoca. E, fakat e, yapılan görüşmeler sonunda bir buçuk artı bir diye e, revize edilmiş. Bu teklif e, prensip olarak kabul edilmiş durumda. Yıllık olarak da üç buçuk milyon euroluk bir rakam üzerinde anlaşma sağlanmış ve bu hafta içerisinde yapılacak son görüşmelerin ardından deneyimli isimle temasların e, olumlu yönde neticelenmesi bekleniyor imiş. Ben görüşümü söyleyeyim. E, bu teknik adamın hani kariyer yönünden kaotik, e, Türk futbolunun kaotik ortamını kaldıracak hoca olduğundan ben şahsen çok emin değilim. E, Beşiktaşlar adına da yanılmayı çok isterim, onu da belirteyim. Değerli izleyiciler, on dokuzuncu hafta hemen Cuma günü oynanacak üç maçla başlıyor. Beşiktaş evinde Kasımpaşa ile oynayacak. Cumartesi günü Samsunspor ile Karagümrük arasındaki maçı takip edeceğiz. Aynı gün Ankaragücü Trabzonspor maçı var. Pazar günü İstanbulspor Fenerbahçe, Galatasaray Konyaspor. Özellikle sadece ligin zirvesini değil alt sıraları da ilgilendiren önemli karşılaşmalar bunlar. Ve hemen sonrasında Salı günü, bakın hemen pazar günü maçlar bitiyor. Salı günü sonraki maçlar başlıyor. Ee, ve Ocak ayı boyunca işte böyle on günde üç maç şeklinde gidecek hep. Ee, bakalım bu tempoyu kimler kaldırabilecek? Ben bazı takımlarda düşüş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, Afrika Kupası nedeniyle bazı takımlar e, birer ikişer oyuncularını e, milli takımlara gönderecekler. E, soğuk hava koşulları, e, sert hava koşulları e, Ocak ayından itibaren kendisini daha çok hissettirecek. E, bu e, daha sık sakatlık anlamına gelebilir. Hastalıklar futbolcuların sağlık durumuyla ilgili sorunları beraberinde getirebilir. Bu sık maç temposu dar kadrosu olan takımları zorlayacaktır. Bakalım bu tempoda hangi takımlar sarsıntı yaşayacak? Bunu hep beraber sizlerle birlikte takip edeceğiz. Değerli izleyiciler, ben bugün tabii yorumcularım yoktu. Zaman zaman ben karşınıza çıkacağım bu yeni yıldan itibaren. Yorumcularımızdan ayrılacak mıyız? Hayır, asla öyle bir şey yok. Yorumcularımız hep bizimle birlikte. Sevgili Mehmet Yılmaz, değerli iki üstadım, iki Özcan Hoca üstadım, Özcan Purda ve Özcan Pehlivanoğlu'yla da program yapmaya devam edeceğiz. Aynı çizgide, aynı tempoda devam edeceğiz. Yalnız zaman zaman ben de sizinle birlikte karşınızda ekranlarda olacağım yeni dönemde hem bugünkü formatta hem Türk futbolunu, Türk sporunu konuşacağız hem de güncel gelişmelere şöyle bir dokun, dokunacağız. Dilerim bu yeni şeyi, benim de dahil olduğum bu yeni formatı daha çok beğenirsiniz. Ben bu duygu ve düşüncelerle efendim bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar.